Yatırım Doktorumdan herkese selamlar. Bugün yine sizler için keşiflerdeyiz. on yedi Eylül'de mükemmel konumda yola cephe imarlı arsamızı siz değerli müşterilerimize sunuyoruz. Arsamız dört yüz elli beş metrekareden oluşup, yola cephe olup, şehrin merkezinde konumludur. A V M, süpermarket ve her türlü sosyal alan yakınındadır. on iki adet bir artı bir daire yapılabildiği gibi mimarınız ve ekibinizle bunu istediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Fırsat yerimiz ve daha birçok yatırım imkanı için ofisimizle iletişime geçebilirsiniz.